Beyefendiler nasılsınız?
Abi ona sor.
Gel. Aa, buna soracağım.
Ben sorma, ben sorma.
Evet abi sana soralım. Merhabalar.
Merhaba canım.
Abi meşhur 2023'e girdik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne olacak abi? Ben kendimi bildiğim bileli 2023, 2023, 2023 diyorlar. Çok merak ediyorum.
Ne olacak? Benim kanaatimce çok iyi olacak.
Çok iyi olacak.
Evet.
Mesela
Vallahi Türkiye'de bir ilerleme vardır yani.
ilerleme var diyorsun.
Tabii yani şimdi bir devlet silah tarafında güçlenmediği zaman o devlete devlet söyleme.
Evet. Silah önemli diyorsun yani.
Çok önemlidir. En azından hiç kimse kendi korkunda artık belanı sana vuramaz.
Evet. Evet.
Ha, şimdi eğer bu ya korkması lazım.
Korkuyorlar bizden.
Yani silah olmazsa kimse şu anda Amerikan sen biliyorsun ne yapıyoruz değil mi?
Evet.
Yani söyleme gerek yok yani.
Yok bilmiyorum abi. Yok söyleyebilirsin.
Bütün ufak devletleri hepsi ezmiyor mu? Eziyor.
Amerika izliyor diyorsun.
Tabii 80 senedir Türkiye'yi de eziyor.
Tamam.
80 sene Türkiye'de ama yarın sen güçlü olduğun zaman o hiçbir şey yapamaz artık. Hiçbir şey yapamaz. Ama zayıfsan her zaman seni
Yarın derken mesela bugün ayın biri, yarın ikisi. 2023'e girdik. Evet.
yarın dediğim zaman yarın dediğim zaman yani tabii Allah nasip ederse göreceğiz.
Kaç tane yarın? Sen göreceğim ben göreceğim mi?
Eğer Allah ömür verirse burada 10 seneye kadar Türkiye'ye hiçbir devlet dokunamaz.
10 sene.
10 seneye kadar müsaade edin, 10 seneye kadar Türkiye
10 sene. Kime müsaade edelim? Sana mı kime?
halk bize müsaade etsin.
Bize derken abi bir dakika bir dakika. Aa, bir dakika siyaseti mi yakaladık? Sen şimdi bize dedin abi siyaset yapıyorsun sen galiba.
<laughs> Ben siyaset yani ben gerçeği konuşuyorum.
Böyle elde kaldırıyorsun abi.
Bak ben gerçeği konuşuyorum.
Başkan burada.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
Bak başkanım burada. Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen söylüyorsun siyaset yapıyorsun. Ben bak bir dakika bir dakika ben Batmanlıyım.
Yok yapıyorum değil mi? Hayır diyorsun ya ben siyasetçiyim.
Bak ben Batmanlıyım.
Evet. Evet. Batman'in memleketi.
Ha bir dakika.
Evet.
Bizim bir akraba hastaydı, hanımı hastaydı, doğum yapacak biliyorsun.
Evet.
Neyse onu getirdik Batman SSK Hastanesi'ne.
Evet.
Şimdi para yok. Bu hanım doğum yaptı yalnız orada çıkaracak para yoktu.
Evet.
Bize dediler ki para vermeden sen çıkamazsın.
Tamam.
Orada bir tane paspasçı vardı, paspas yapıyordu.
Evet.
Biz dedik ne yapalım, para yoktur. Abi dedi gece saat 1-2'de bu hastanızı alın kaçırın eve gidin.
Evet.
İnan ki Allah'ta şu günün hakkı için, bak ben şu günün hakkı için o zaman biz hastayı saat 3'te kaçırdık ve memlekete eve getirdik biliyorsun.
Tamam. Kaçırmasaydın şimdi hastanede misafir mi kalacak?
Bak tabii kalacaktık.
Kalacak.
Kalacak ya, o kadar vicdansızdırlar.
Kaç tane misafir var değil mi hastanede?
Ya şimdi bugünkü nimete çok şükür etmemiz lazım.
Bak işte.
Baba ben bunu sana söyleyeyim.
Çocuklar hastanede büyüyordu yani.
Şimdi gençlere söylüyorlar ki efendim biz bir dakika, bir dakika.
Evet.
Söylüyor ki biz gelirken bir dakika.
Gel abi gel gitme. Seninle konuşturacağım. Seninle
Söylüyor ki bak gençlere söylüyorlar ki biz gelirsek sizi balla besleyeceğiz.
Evet. Evet.
Oğlum biz o günleri çok gördük. Bunu ya sen görüyorsun söyleyenler yani şimdi ya biz dedi sen dedin ya siyasete çok dokunma.
Kim diyor balla besleyeceğiz? Ben görmüyorum abi.
<laughs>
Bak şimdi bak. Gel abi.
<laughs> Şimdi dediler ki vallahi ne balı ne şu.
Gel abi. Gel abi.
Biz o günleri gördük.
Ne dedin abi sen?
Abi ben ya bak abi ben yağ kuyruğuna girdim, tüp kuyruğuna girdim.
Ha, sen gördün değil mi?
Ekmek kuyruğuna girdim.
Ha.
Benim işim 56, 55.
Yani o zaman yokluk vardı ama
Yokluk vardı.
Tamam bir dakika abi.
sıra yoktu şu anda.
Evet şimdi gel. Evet.
Niye?
Ne oldu şimdi?
Şu anda adam bir millete giyiyor, millete giyiyor. Adam burada böyle bakıyor.
Kapatma kamerayı bir dakika abi.
Duydun mu?
Evet.
Evet.
Şimdi abi.
Neden bahsediyorsun sen bana?
Boş ver, ben bir şey konuşmuyorum ya.
Yok ya çekinme konuş. Konuş.
Siyasetçi değil yok korkma abi.
Ya millet
Adam verdi damadına parayı götürdü.
Ha işte o yalandır, o yalandır. Sen onu iftira ediyorsun. Şimdi zaten Türkiye hali budur. Ne kadar Türkiye bir yükselişe geçmişse, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Türkiye ne kadar yükselişe girmişse bir tane çerme atmıştır Türkiye'nin önüne.
Başkan bir dakika, başkan bir dakika. Şimdi
Bak bir muhalefet, bak bir muhalefet eleştiriyor. Bir dakika bacım. Bir muhalefet eleştiriyor değil mi? Bir dakika tamam. Baba bir dakika bir dakika. Bir muhalefet eleştiriyor değil mi? Bir muhalefet eleştiriyor. Peki sen ne yapacaksın? Söyle, söyle sen söyle. Eğer bundan daha iyi yaparsan. Değil mi canım?
Sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Bak Bak
Ve gidiyorum.
Tebrik etti gitti.
Ya, sen ne yapacaksın? Yapsa başım ve gözüm üzerine. Ama yapamazlar. Milleti kandırıyorlar.
Gelip de koskocaman sarayları yaptı. Nasıl o nasıl oluyor?
Siz yapaydınız. Onların döneminde yapaydınız amca.
Devletin sarayıdır. Allah razı olsun. O devletin sarayıdır. Ya Tayyip'e söylüyor ya.
Anne
Devletin sarayıdır.
Annem gel.
Tayyip'in sarayıdır.
Ne diyorsun?
Karadeniz'i dinleyeyim biraz da.
Dinle, dinle bakayım.
Şimdi ne siz istiyorsunuz oğlum?
Ne istiyoruz?
Bayrağımızı kimin eline vereceksiniz?
Kimin eline vereceğiz?
Ben bilmiyorum kime vereceksiniz.
Daha ne yapsın diye.
Bayrak He.
maaş. Bizim
Nereye vereceksiniz?
Amerika mı vereceğiz?
Nereye vereceksiniz bayrağımızı?
Bunları görün. Şimdi bir de diyorlar ki
bizim köylerin başına ambulans mı çıkardı?
ne yapmış? 20 senede ne yapmış
Bir hastaya ambulans
Tek tek konuşun.
20 sene 20 senede ne yapmış?
Sizdeki sorun tek tek konuşamam.
Ya hiç mi görmüyor? Hiç mi görmüyorlar? Ele yolları hasta.
Ne yapmamış?
Ne yapmamış?
Ne kalmış?
Ne yapmamış abi?
Her şeyde yap. Ne yapmamış söyle.
Her şey yapmış.
Öyle demiyor abla.
Bu kadar bu devirdeki zenginlik hangi devirde var?
10 tane gemicik yapmış.
Tayyip'ten memnunum. Bayrağımızı
Ya hayır siz yapaydınız.
Bayrak.
Var mı? Var mı?
Bayrağımızı indiremezdik.
Bayrak inmez diyor. Tamam.
Bu kadar zenginlik 20 senedeki olan zenginlik kimse. Herkes lokantada yiyor. Getirirler, götürürler, arabalar.
Lokantada yiyorlar.
Hep lokantada sıra yok. Arabanı çekmeye.
Bir saniye.
Arabanı çekmeye sıra yok. Sıra.
Bugün lokantada yiyenler var mı yemek? Gelsinler. Lokantada yemek yiyenler var mı?
Benim damatım
Devletin şu anda yaptığı maaş gerçekten iyi bir şey değil.
Maaş vermeyecek. Zam yaptığı zaman daha kötüdür.
Evet.
Eskiye dönerek 750 lira aldığı zaman daha farklıydı, şimdi daha farklı.
Evet. Ne olacak yani şimdi anlıyorum.
Bana göre zam vermemesi lazım maaşlara.
Bak ben burada
Nankör olmayalım. Nankör olmayalım.
Git bunu Nilüfer'de bu şeyini yap. Burada işi kırık, burada cebinde para olmayanlarla şey yapma.
Yok abiler AK Partili abi.
Yine biz iyiyiz.
Ya buna biz şükür ediyoruz. Bak ben sana söyleyeyim. Şu gençler bak, şu gençler duysun. Bak bu gençler duysun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Emin ol baba. Gençler duyun. Emin ol Allah'ta, emin ol Allah'ta. Ben ilk kez Batman ilçesinde Batman'a gidiyorum. Bak rahmetli babamla. Bak Batman'a gidiyorum.
Olaya bak şimdi.
Olaya bakın.
Evet.
Ben Batman'a gittim. Baktım ki Atatürk heykelinin önünde belki 500 kişi oturuyor.
Evet.
Dedim baba bunlar necidir? Niye burada oturuyorlar o zaman ha? Yani burada dedim 50 sene önce.
Evet.
Bana dedi ki oğlum bunlar hepsi işçidir.
Evet.
Kime iş lazımsa geliyor burada söylüyor ki bize iki tane işçi lazım.
İşçi pazarı diyor.
Hep iş. Baktım ki birisi geldi dedi bana iki tane işçi, 100 tane işçi beraber koştular. Bak 100 tane. Millet iş arıyordu, iş bulamıyordu. Şimdi millet iş beğenmiyor. Söylüyor ki efendim, söylüyor efendim bilmem ne yapacağız. Ya buna şükür edelim. Az da şükür etmeyiz. Az da şükür etmediği zaman vallahi çok da şükür edemeyiz. Yani buna şükür edelim. Millet bizi kandırmasın. Millet bu milleti oyuna getirmesin. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz şeyiz.
Ben bir şey göstereceğim, bir şey.
Bak ben bir şey söyleyeyim. Şu anda bak bir rahmetli Erbakan vardı. Bir rahmetli Erbakan vardı.
Erbakan'ı 11 ay sonra Kapitalizm onu devirdi.
abi şimdi. Abi Abi şimdi bak, Erbakan'ı
11 ay. 11 ay onu bıraktı, onu devirdi. Niye? Bu millete sadık olduğu için.
Bu devran.
Bak bu millete sadık olduğu için. Bunu unutmayın. Başkalarının oyuna gelmeyin.
Abi oyun değil bu.
Bana bunu açıklar mısın?
Şimdi ben kağıtta anlamam. Ben gördüğümden anlarım. <laughs> Ben gördüğümden anlarım. Ben gördüğümden.
Evet şimdi gelelim şöyle. Sen ne diyorsun abi? Abi sen kaynattın ortalığı.
Ha, bak Allah razı olsun ne kadar bu gençler topladılar.
2023'ü sorduk.
Evet abi. Abi iyi olacak. Abi Allah'ın izniyle.
Az önce markete girdim, her şey çok pahalı.
Allah'ın izniyle çok iyi olacak. Bak Allah'ın Oğlum her şey domates değildir.
her şey çok pahalı.
Ülke elde gitmesin de domates
Abi, evde bir lokma bir şey yok. Abi her şey çok pahalı lan.
Derin.
Her şey kaç sene ülke gitmemiş midir elden?
Bir dakika, bir dakika. Başkan, bir saniye başkan. Bir dakika. Başkan, gençlere şöyle bir harçlık da ver.
Onlar başım ve gözüm üzerine.
Gençler yapışın başkana.
Ben gençleri öpüyorum.
Şu cebi görelim. 20'şer 30'ar lira ver ya. Ver ya, ne var yani? Ya işte böyle.
Allah aşkına bakın.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Başkan para dağıtıyor. Evet. Başkan para dağıtıyor.
Dağıtın tamam. Hadi beşlerinize hadi.
Hadi de bunlara.
Hadi.
Geldi de bunlara ver. Olmaz.
Şimdi olmasaydı bak, olmasaydı vermezdim. Değil mi? Olmasaydı vermezdim. Buna şükür etme. Para var. Para var. Türkiye'de bak. Türkiye'de.
Abi sıra buradan başlayın.
Yeter ki bak bir dakika. Yeter ki bir olalım. Bak yeter ki bir olalım. Kardeş olalım.
Almıyor musun sen? Burs veriyorlar ya, 2 milyar, 2 milyar 3 milyar para veriyorlar ya devlet.
3 milyar para veriyorlar.
Tabii ya, burs ya.
Vallahi ben 10 yaşındaydım, çalıştım. Bak
Tabii canım yani öyle bir şey.
Bir saniye abi.
Üniversiteye Üniversite okuyan öğrencilere veriyorlar.
Alın başkanlar. İçeri 150 lira alın başkanlar.
Üniversite okuyan öğrencilere burs veriyorlar.
Bunlar üniversitede işte.
Bunlar da anne babaları da eğitim yardımı veriyorlar. Tabii ha. Ya kimse şey etmesin yani.
Siz nereden biliyorsunuz?
Biliyoruz ya.
Yardım alıyor musunuz yani?
Ben de emekli bir insanım. Yardım almama gerek yok.
Alanları biliyor musunuz yani?
Tabii yani kamuoyunda paylaşılıyor, televizyonda söylüyor. Tabii yani.
Tamam abi.
Kaç yaşına kadar çalışılacak abi ya?
Evet.